Merhaba değerli hemşire adayları. Hemostaz ve pıhtılaşma. Biliyorum, sınavlarda en çok zorlayan konulardan biri. İşte bu yüzden en kritik sınav sorularını birlikte çözmek ve konunun mantığını tam olarak oturtmak için buradayız. Hazırsanız başlayalım. Peki bugünkü yol haritamızda neler var? Önce trombositlerle başlayacağız, sonra şu meşhur pıhtılaşma kaskadının şifrelerini çözeceğiz, ardından sistemi kontrol eden frenlere ve ilaçlara göz atıp son olarak da tüm bu bilgileri klinik vakalar üzerinden pekiştireceğiz. Haydi bakalım, derin bir dalış yapıyoruz. İlk konumuz, kanama anında olay yerine ilk koşan o süper kahramanlar trombositler. Vücudun ilk müdahale ekibi diyebiliriz onlara. Bakalım sınavda karşımıza nasıl çıkıyorlarmış. Ve işte ilk sorumuz geldi bile, diyor ki, trombositlerin yoğun çekirdekli granüllerinde depolanan ancak alfa granüllerinde bulunmayan moleküller hangileridir? Bakın, bu tam bir bilgi sorusu. İki granül tipi arasındaki o ince farkı biliyor musunuz? İşte onu ölçüyor. Bir saniye durup düşünün bakalım. Harika. Eğer aklınızdan geçen cevap B şıkkıysa tam isabet. Şimdi gelin neden doğru olduğuna daha yakından bakalım. İşte bu tablo sınav için altın değerinde. Şöyle bir kodlama yapabiliriz. Yoğun granüller küçük ama etkili moleküllerin, yani enerji ve aktivasyon için gereken A T P, A D P ve kalsiyum gibi yakıtların deposu. Alfa granülleri ise daha büyük oyuncuları, yani yapışmayı ve pıhtılaşmayı sağlayan Von Willebrand faktörü gibi proteinleri saklıyor. Bu ayrımı bilirseniz soruyu kaçırmazsınız. Şimdi geldik pek çok öğrencinin korkulu rüyasına. Pıhtılaşma kaskadı. Ama hiç endişelenmeyin. Bu karmaşık gibi görünen yolları şimdi sizin için o kadar basitleştireceğiz ki şifrelerini tıkır tıkır çözeceksiniz. Sorumuz şu. Günümüzdeki bilgilere göre intrinsik ve ekstrinsik yolaklar arasındaki ilişkiyi en doğru anlatan ifade hangisi? Yani bunlar tamamen ayrı çalışan iki sistem mi yoksa aralarında bir işbirliği mi var? Ne dersiniz? Ve doğru cevap A şıkkı. Bu pıhtılaşmaya dair o eski textbook bilgilerini biraz güncelleyen modern bir bakış açısı aslında. İşte işin püf noktası tam olarak burada. Bu iki yol birbirinden bağımsız değil, resmen bir takım gibi çalışıyor. Ekstrinsik yol bir kıvılcım gibi olayı çok hızlı başlatıyor. Ama asıl büyük yangını çıkaran, yani pıhtıyı güçlendirip büyüten şey, ekstrinsik yolun aynı zamanda intrinsik yolu da ateşlemesi. Yani biri kibriti çakar, diğeri ateşi harlar. Bu bağlantıyı sakın unutmayın. Pıhtılaşma harika bir şey ama kontrolsüz olursa felakete yol açabilir. E vücudun da buna bir çözümü var tabii. Şimdi hem vücudun bu sisteme nasıl fren yaptığına hem de bizim bu frenleri ilaçlarla nasıl kullandığımıza bakacağız. Geldik tam bir klinik sorusuna, sınavlarda da çok sevilir. Warfarin gibi bir antikoagülen yani kan sulandırıcı tam olarak ne yapar? Bu ilacı her hemşirenin avucunun içi gibi bilmesi gerekir.
Doğru cevap kesinlikle D. Varfarin, işin mutfağına yani pıhtılaşma faktörlerinin üretildiği fabrikaya müdahale ediyor. Peki bu varfarin nasıl çalışıyor? Şöyle düşünelim, İlaç doğruca karaciğere gidiyor ve orada K vitamini ile bir yarışa giriyor. Bu yarışı kazanarak K vitaminine bağımlı olan faktör iki, yedi, dokuz ve onun üretilmesini engelliyor. Kısacası pıhtılaşma fabrikasının üretim bandını yavaşlatıyor. Ee, madem K vitamininden bu kadar bahsettik, hadi bilgimizi bir test daha edelim. Bu seçeneklerden hangisinde K vitamini eksikliğine bağlı bir kanama bozukluğu görme ihtimalimiz en düşüktür? Cevap D şıkkı ve belki de biraz şaşırtıcı gelebilir. Çünkü sağlıklı bir yetişkinin sadece beslenme yoluyla K vitamini eksikliği yaşaması neredeyse imkansızdır. Neden mi? Çünkü vücudumuz inanılmaz akıllı bir makine. Birincisi, bağırsaklarımızdaki o faydalı bakteriler bizim için sürekli K vitamini üretiyor. İkincisi, vücut kullandığı K vitaminini geri dönüştürme konusunda da çok başarılı. İşte bu yüzden karaciğer hastalığı gibi durumlar basit bir diyet eksikliğinden çok daha büyük risk oluşturur. Ve geldik son bölüme. Bence en keyifli kısım burası. Şimdiye kadar öğrendiğimiz tüm o temel bilgileri alıp kliniğe yani gerçek hasta senaryolarını uygulayacağız. Bakalım teorik bilgi pratikte ne anlama geliyor? İşte size klasik bir klinik vaka sorusu. Faktör sekiz eksikliği. Bu durumla kendini gösteren ve en sık görülen hemofili türü hangisidir? Bu, spesifik bir faktörle spesifik bir hastalığı eşleştirme sorusu. Cevabımız tabii ki C şıkkı, yani hepimizin bildiği adıyla klasik hemofili ya da tıbbi adıyla hemofili A. Bu bağlantıyı aklınıza kazıyın. Faktör sekiz eksikliği demek hemofili A demektir. Bu, pıhtılaşma kaskadındaki en yaygın kalıtsal hastalıktır. Bu kadar basit ve net. Sınavda bu eşleştirmeyi unutmayın yeter. Şimdi de geldik hemostazın en ilginç, en paradoksal konularından birine. D I C. Düşünün, bir hastanın vücudunda aynı anda hem delicesine pıhtılaşma oluyor hem de durdurulamayan bir kanama. Peki bu nasıl mümkün olabilir? Bu işin arkasındaki mekanizma ne? Bu karmaşık görünen durumun açıklaması C şıkkında yatıyor. Unutmayın, D I C'nin anahtar kelimesi tüketimdir. Her şeyin tükendiği bir sendromdur bu. Olay aynen şöyle gelişiyor. Sepsis gibi çok büyük bir tetikleyici vücuttaki bütün pıhtılaşma sistemini sonuna kadar aktive ediyor. Her yerde minik minik pıhtılar oluşmaya başlıyor. Bu süreç o kadar şiddetli ki vücudun bütün trombositlerini ve pıhtılaşma faktörlerini resmen tüketiyor, bitiriyor. Peki sonuç? Gerçek bir kanamayı durduracak cephaneniz kalmıyor. İşte o meşhur paradoks da tam olarak bu. Hasta hem pıhtılaşır hem kanar.
Ve bugünkü analizimizi bu can alıcı soruyla tamamlıyoruz. Unutmayın, hemostaz hassas bir terazi gibidir. Pıhtılaşma ve kanama arasındaki bu denge bozulduğunda neler olabileceğini artık biliyorsunuz. Peki bu bilgi yarın bir hastanın başındayken sizin gözlemlerinizi, önceliklerinizi ve müdahalelerinizi nasıl şekillendirecek? İşte asıl mesele bu. Sınavlarınızda hepinize başarılar.